Hayır ya, sen benim gibi bir adamla kapışamazsın oğlum. Sen çok daha güçsüz bir insansın. Ben kaslı bebek Kerem komiserim ya. Sen kimsin? Asker Kerem komisermiş de neymiş? Arkadaşlar şu eşin vücuduna bakın ya. Benim vücudum daha güzel değil mi arkadaşlar? Ulan sen de asker Kerem komiserin kim olduğunu bilmiyorsun. Seni var ya cidden hacamat edeceğim, hacamat. Sen benim kadar kaslı olamazsın. Ben senden daha kaslıyım, bunu kabullenmen lazım. Hayır ya hayır, ben daha kaslıyım ya. Bunu kabullenmen olacak sensin asıl. Ben daha güçlüyüm ve mutluyum. Bak senin gibi ezik değilim. Senden daha kaslı olduğum için sen sinirden kuduruyorsun, tipine bak. Hayır aslanım hayır. Seni vallahi hacamat edeceğim için böyle sinirli bakıyorum. Biraz sonra seni çiğ çiğ yiyeceğim.
Ay arkadaşlar lütfen sakin olun ya, bu kadar kavga etmenizin mantığı ne?
İkimiz de sana aşık olduk ve kimin kaya ve, ve kaya veremiyoruz yani bu konuda. Benim mişin yoksa öbür kaşlının mişin? Tabii ki beni seçecek oğlum. Ben askerim bir kere. Daha güçlüyüm, daha kuvvetliyim. Baksana kaslarıma falan. Senden de daha yakışıklıyım. Hayır ya hayır, ben daha iyiyim diyorum sana. Bakalım kıza soralım. Bakalım kız ne diyor. Kızın dediğine göre kimin daha yakışıklı olup olmadığını seçeyim.
Arkadaşlar ben çok kararsızım. İkiniz de çok güçlü ve kaslısınız yani. Bu yüzden ikinizden birinin başına bir iş gelmesi gerekiyor. Kim o adadan kurtulursa o kazanır. Nasıl yani ya? Nasıl olacak o iş? Şöyle, ben bir cadıyım ve seni hapse gönderiyorum. Asker Kerem komiserle biz evleneceğiz ve sen de oradan çıkmaya çalışacaksın.
Hayır ya arkadaşlar, bu kadın bir cadı çıktı ve beni buraya hapsetti ya. Gerçekten çok sıkıntılı bir duyum ya. Bu yaşı ne iş arkadaşlar, İğrenç bir hapishaneye düştüm sanayım yine. Burada balkabağı şuyatlar var. Burada terminatörler var. Gerçekten korkunç duyuyorlar ya. Ben ne yapacağımı bilmiyorum ya. Baksanıza, ben normalde böyle kaşlı ve yakışıklıydım. Bu da kaşlı asker Kerem komiser. Bundan nefret ediyorum. Tam da bir kızla sevgili olmak istiyordum. Bir baktım bu geldi ve bunu dövdü arkadaşlar. Yani gerçekten cadı beni buraya yolladı. Buradan çıkmama yardımcı olmak istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenip bir zile basmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse buradan bir çıkış yolu bulalım arkadaşlar ya. Burada iğrenç parmaklıklardan nasıl çıkabileyim ki acaba? Terminator abi sen beni kurtarabilir misin?
Ben Ajan P, seninle konuşmam yasak. Lütfen evine dön.
Hayır ya arkadaşlar, bana yardım etmiyor. Ah o ne arkadaşlar, gizli bir şey var. Elmaş adam, bu ne? Ne diyecek acaba bana?
Sandığa bak sandığa, beni baban yolladı. Ben bir ajanım. Çabuk sandığa bakmanı istiyorum senden.
İş be arkadaşlar, canım babam yine bana yardımı için bir tane ajanını yollamış. Bakalım. Evet arkadaşlar, bir sürü silah var burada görmüş olduğunuz gibi. Bu silahları kullanarak sanırım buradan çıkabileyim. Evet burada da bir tane kazma var arkadaşlar. Kazmayla sanayım bunların işini bitirmem lazım. Duyun bakalım. Şunu şöyle koyalım. Şuradan kazmayla çıkacağım arkadaşlar. Şu yayı kıyayım. Bu yayı da kıydım. Ulan sizin işinizi bitirmeye başlıyorum o zaman. Alın bakalım pislik yaratıklar size. Arkadaşlar bunların işini bitirmeye başladım bile. Ulan siz var ya pislik terminatörler size. Kimse benim karşımda duyamaz oğlum. Alın bakalım, alın bakalım, alın alın alın.
Arkadaşlar işlerini bitiriyorum görmüş olduğunuz gibi. Alın lan alın bakalım, hepinizin kafasını kıyayım vallahi billah. Benim kim olduğumu öğreneceksiniz oğlum. Bütün herkes öğrenecek benim kim olduğumu. Alın bakalım arkadaşlar ya. Benim yardıma ihtiyacım var bunları indirmek için. Lütfen yorumlara sekiz yazın. Ben de kimin bana yardım edip etmediğini bileyim arkadaşlar. Bunların işini bitiriyorum görmüş olduğunuz gibi. Alın lan alın pislikler size. Arkadaşlar vallahi bunların işini bitirdik. Bir sonraki katmana geçiyorum. Burada baksanıza korkunç iki kafalı yaratıklar var arkadaşlar. Bunları nasıl yeneceğim acaba yahu? İki tane de Batman var arkadaşlar burada. Batman abiler ne oluyor, bir yakın geçeyim gideyim. Ulan sen ne ara çıktın içeriden lan, manyak adam seni, çabuk yuvana gel. Demek öyle diyorsun da Batman abi, al o zaman. Yuvama falan giymeyeceğim ya. O iş benim yuvam değil ayrıca. Arkadaşlar bu ayılayı indirmem lazım. Şunların tipine bakın, hayvana benziyorlar. Alın bakalım ulan siz var ya siz. Siz benim babamın da benim de kim olduğumu bilmiyorsunuz lan. Alın bakalım, hepsinin işini bitireceğim arkadaşlar. Pompalı ile indireceğim hem de hepsinin işini. Alın bakalım, alın bakalım, al bakalım pislik yaratık seni. Arkadaşlar bunlar benim kim olduğumu öğrenecekler ya. Siz biliyorsunuz bebek Kerem komiserin kim olduğunu, bunlar da öğrenmiş olacaklar. Pislikler size. Alın bakalım, alın bakalım. Vallahi mermilerim bitiyor arkadaşlar. Birazcık da böyle güçlü silahlar kullanmaya başlamamın zamanı geldi sanayım. Al bakalım, al bakalım. Sen de al, sen de al, hepiniz alın. Ulan arkadaşlar bana yardım ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin ki hep beraber bu savaşı sonuna kadar kazanalım. Sonunda hepinize bir sürprizim var arkadaşlar. Ulan hepinizin işini bitirdim. Tamamdır arkadaşlar, zıplıyorum buraya. Oh buradan çıkış, bu ne ya? Bu ne arkadaşlar? Aa bu şans kuşu arkadaşlar. Bakalım ne şans getirmiş bana.
Me me.
Evet arkadaşlar bakalım şansımıza. Evet bir sürü silah daha çıktı arkadaşlar. Tam da silahlarımın mermisi falan bitmişti. Vallahi çok şanslıyım arkadaşlar bunları aldığım için. Tamamdır. Devam edebiliriz arkadaşlar. Bunu bu yere koyalım. Bunu testeyimize alalım. Şu kapıyı açalım. Burada ne var arkadaşlar? Hırsız var ya. Alın bakalım pislik hırsızlar size. Ulan işinizi bitiriyorum yeni lazer silahımla. Arkadaşlar üç yüz altmış no scope atıyorum o zaman bir tane. Öldürdüğüm sanırım, evet ölmüş arkadaşlar. Bunun da işini bitiriyorum teker teker. Anam arkadaşlar şeye düştüm. Ay arkadaşlar ayaklarım yandı ya. Ay arkadaşlar peşimden ne geliyor manyaklar. Ulan arkadaşlar şu ateşim sönünce devam edeyim. Şu kapıyı kapatayım da. Evet arkadaşlar ateşim söndü, devam ediyorum. Ulan şiş var ya şiş, beni az önce lava düşürdünüz. Ayaklarım yanıyor, acıyor arkadaşlar hala. Neyse duyun şundan işini hızlı bir şekilde bitireyim. Ulan al lan pislik seni. Alın lan şendar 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 şendar. Ulan üstüme gelme üstüme gelme. Vallahi uçta hepinizi yayayım. Tamam arkadaşlar bunun işini bitirdiğime göre gidiyorum, devam ediyorum. Böyle şikayamacı alalım elimize. Bu ne ya, yeşil devler var. Gerçekten korkunç şeye benziyorlar arkadaşlar. İşte doyun bakalım, bunların işini bitirmeye başlayayım vallahi billahi. Alın lan siz var ya siz, siz var ya siz var ya siz, siz gerçekten iğrenç adamlarsınız. Ulan ulan, ulan keseyim lan sizi, keseyim vallahi keseyim. Ulan bunların işini bitiriyorum arkadaşlar. Al, al bakalım bunu da böyle kesiyorum. Ulan siz var ya siz. Ulan işinizi bitireceğim vallahi billahi. Al bakalım seni pislik yaratık. Şunun tipine bakın, orada bir tane kaldı. Neyse onu da yiyelim arkadaşlar, hiç kalmasın. Sonra beni gece buluyor falan, çok korkayım ben öyle şeylerden. Bu yere geldik, burayı kıyıp burayı böyle kılıçla mı kıyacağım? Böyle testereyle mi? Oha arkadaşlar gerçekten testereyle kıydım. Ama aa başınca da açılıyormuş arkadaşlar bu şahsen. Oo böyle daha güçlü oluyormuş bu. Neyse arkadaşlar bu çılgın merdivenden çıkalım lavdolu yerden.
Yavaş bir şekilde vallahi başıma bir şey gelirse ölebileyim ya. Gerçekten ölüm tehlikesiyle dolu bir yer bu yaşı. Neyse buydan buya hop bu yaya atlayalım. Buydan böyle. Buydan bu yaya yatak var arkadaşlar. Yataktan zıpladım. Buydan bu yaya geldim. Hop buydan bu yaya. Tamamdır arkadaşlar. Aşk kaldı sanayım yolum. Hop böyle atladık arkadaşlar. Buradaki elma şey atlamam lazım. Umarım atlayabileyim ya. Hop. Ah, sonunda atladım arkadaşlar. Bir de bu yayı hop bu yayı da atladım. Gerçekten korkuyorum. Bu ne la, burada kedi amca var arkadaşlar. Kedi amcanın da işini bitirmem lazım sanayım. Kedi amcacığım özür dileyim ama özür dileyim ama siz bana saldıracaksınız o yoksa al bakalım Kedi amca. Sonucu da böyle bu ne yapıyor arkadaşlar, bu adam gerçekten bu hacamat ediyor arkadaşlar adama. Hop böyle bir tane <laughs> uydum arkadaşlar. Kafasına ulti atayım mı arkadaşlar? <gasps> Boom! Arkadaşlar ulti attım gerçekten. Şuradan yol gelecektim boşuna. Hemen hızlı bir şekilde gelmiş oldum. Buradan bu yaya. Buradan bu yaya. Böyle arkadaşlar. Buradan hop bu yaya atladım. Buradan hop buraya atladım. Tamamdır arkadaşlar, çok az kaldı. Şuradan hop böyle atladım arkadaşlar. Buradan şuraya. Buradan hop böyle atladım. Vallahi bitirmek üzereyim arkadaşlar ya. Kanala abone olup videoyu beğendiniz mi? Bunları yaptıysanız devam ediyorum. Hadi bakalım buradan da bu yaşı zıpladık. Bu yaşı ne böyle ya? Aha arkadaşlar şu var orada. Şunun da çıkışa geldik sanayım ya. Şuradan çıkışa doğru yüzmeye çıkayım. Arkadaşlar derin bir nefes alıp çıkacağım. <gasps> Boğuluyorum galiba. Anam çıkmam lazım. <laughs> Arkadaşlar şu anda çıktım. Burada Yusuf Atakul diye bir abi var. Atlet adam falan var arkadaşlar. Neye geldim ben buraya ya? Burada bir ağaç var. Bunu birazcık keseyim. Aa, bilmiyorum. Arkadaşlar bu yön şunu bulmam lazım. Bir sonraki videoda Asker Polis'te sonuna kadar dövüşeceğiz arkadaşlar. Sürprizim buydu size, bunu söyleyecektim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olup bir de bildirimleri yani zili açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bebek Polis hepinizi çok seviyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay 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 bay.